Hoş geldin.
Sağ ol. Allah razı olsun bu iyiyim.
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim bu orta.
Ateşin var, kara demliğin var, odunun da var.
Var. Çok sağ olun.
Soğuk.
Allah uzun ömür versin size. Siz olmasanız biz böyle zevki yaşayamazdık.
Siz... Yaş kaç abla?
Yaş yetmiş.
yetmiş. Oo. Emsalların kimler?
Emsallarım bizim Dudu.
Dudu başka?
Başka da bilmiyorum.
Vallahi hiç klibici oynadın, saklambaç oynadın, yayla yoluna gittin.
Vallahi hiç. Çolukçu. Benim hiç kız arkadaşım yoktu.
Erkekler mi arkadaşın hep?
Hep oğlanlar arkadaşım. <laughs> Anavrat seviyordum. <laughs>
Ono, o da güzel, o da güzel.
He.
Almanya'ya kaçta gittin?
bin dokuz yüz yetmişte,
yetmişte. Kaçta evlendin? Hemen evlenir evlenir gittin mi?
e, altmış sekizde evlendim.
yetmişte gittin.
Bir sene sonra gittim.
Bir sene sonra.
yetmiş yedide de işte biliyorsun ya dünyanın.
Rahmet, rahmetli yetmiş yedide kaybettin.
Dört çocukla kaldık.
Dört çocuk var.
Allah'a şükür şimdi altı tane torun var. Kızlarım evlendi. Biri boşandı işte.
Hala Almanya'da ikamet, ikamet ediyorsun.
Hala Almanya'da ikamet ediyoruz.
Emeklilik var mı?
Var, var.
Emeklilik var. Neden her sene köye gelmek mecburiyeti hissediyorsun? Seviyor musun?
Oo, seviyorum köyü. Gerçekten çok seviyorum. Hele de seni <laughs> gerçekten.
Biz de seni seviyoruz. Sağ ol. Biz de seni seviyoruz.
Ha, gerçekten ben seni çok seviyorum gerçekten.
Çok sağ ol. Biz de seni seviyoruz.
Gördüğüm zaman e, köyü gördüm zannediyorum.
Neden Antalya'ya gitmiyorsun? Ne bileyim daha güzel tatillere gitmiyorsun.
Yok.
Neden köyü tercih ediyorsun?
İstesem giderim ama burası daha çok hoşuma gidiyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
He.
Abla kaç çocuk sahibisin?
Dört. Üç kız bir oğlan.
Dört çocuk.
He.
Evli bekar var mı bunların içerisinde?
Altı. Ah, da Murat Bekar evlendirin onu.
Ha, evlen, evlendiririz.
He.
Yaylaya, yayla, kızken yaylaya gittim. Yaylada kaldın mı hiç?
Ey, nasıl gittim, nasıl gittim de kaldım, kaldım, ah, ah, ah.
Dermenli'de kaldım mı? Dermenli'de. Dermenli'de.
He, Avur Çukuru'nda kaldım.
En çok dayağı kimden yedin? Kız iken.
Ben anamdandır herhalde.
İyi, <laughs> ben de anamdan yedim.
<laughs> Babam, babamdan.
Ben de anamdan yedim. Doğru söylüyorsun.
Ben hiç ana deyini, baba, ana deyini ağlamamışım. Hep baba diye ağlamışım.
He, demek ki dayı anladım.
Her şey, güzel amcam diyordu ki, kız manyak bana bir şey getirmedin diyordu. Gömlek sırtıma biniyordun, emmi bir türkü söyle, emmi bir türkü söyle.
He, he,
Köyün deli kızıydım ben.
anladım.
Heh.
Bizlerden var mı isten arzun?
Arzum isteyen sizin böyle ortam ya yaratmanız çok güzel oluyor. Ben de Almanya'da seyrediyorum, zevkleniyorum.
Burada
Peki Almanya ile Türkiye arasındaki farklar neler abla?
Vallahi onu bilemeyeceğim çocuk.
Yaşamsal olarak ya da
elli beş senedir oradayım işte, oraya alıştık artık.
demek ki
Kendi köyümüz, memleketimiz gibi. He.
yaşam dünyanın neresine gidersen git kendine bağlı.
Aynen, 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 aynen öyle.
Nasıl yaşam kurarsan öyle yaşıyorsun. Bir şey fark etmiyor aslında.
Aynen öyle. Hiçbir şey fark etmiyor.
Tekrar sağlık sihat diliyorum.
He.
Ellerinden öpüyorum.
Ben de seni çok çok öpüyorum.
Ee, bize zaman ayırdığın için çok sağ ol, var ol.
Her zaman, her zaman seviyorum, bakıyorum.
Bir de senin bir oğlun, bize göre bir işin olsa emrindeyiz.
Sağ ol. Allah bin kere razı olsun.
aramızda olduğun için, bu röportajı verdiğin için teşekkür ediyor. Sana iyi akşamlar, saygılar
Teş- ben teşekkür ettim.
İyi
sunuyoruz.
Teşekkür.
akşamlar.